Orta Asya ile devam edelim. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı Özbekistan'da özel bir resepsiyonla kutlandı. Etkinliğe Özbekistan Başbakanı Abdullah Aripov katıldı.
Taşkent'teki yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı resepsiyonuna Özbekistan Başbakanı Abdullah Aripov katıldı. Devlet adamları, büyükelçiler, iş insanları, aydınlar ve gazetecilerin davet edildiği etkinlikte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın tebrik mesajı gösterildi. Türkiye'nin Taşkent Büyükelçisi Olgan Bekar, Türkiye'nin yanında olduklarından dolayı tüm misafirlere teşekkür etti.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümünü ortak medeniyetimizin kaynağı ata yurdumuz Özbekistan'da kutluyor olmak bizler için büyük bir onur ve ayrıcalıktır. Cumhurbaşkanı Sayın Şevket Mirziyoyev'in dirayetli liderliğinde Özbekistan'ın reform ve dönüşüm sürecini tüm gücümüzle desteklediğimizi vurgulamak isterim.
Büyükelçi Bekar, tarihin hiçbir evresinde iki ülke ilişkilerinin bugünkü kadar üst seviyeye yükselmediğini belirtti.
Sözlerime son verirken Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl coşkusunu